Oraya girmiş.
Yeter o fena geldi. Canlı, çok canlı.
Gezerse bizim işimizi zorlaştırır.
Daha yeni düşmüş müdürüm. Yeni düşmüş. Yorgun değil yani.
Buradan biraz tutsun gel. Hayır, şeyden alacağız.
Şöyle.
Abi ben yavaş yavaş saracaksınız.
Tamam, tamam,
Sen kendini yasla. Merdivene yapış.
Merdivenden sen Salıyorum.
Tamam, siz ipi bırakın. Ben iniyorum, iniyorum.
Sal, sal, sal. Ayağını kaydırma.
Merdivene yakın bak. Merdivenden uzak gitme. Müdürüm sıkıntı yok.
Tamam, şöyle ayağını iyi basarak in. Acele etme. Salın Biraz daha salın.
Yavaş yavaş. Gayet yavaş. Gayet yavaş.
Ayağını iyi basıyor mu?
Basıyor basıyor.
Tamam, çök.
Nur abi hiç sıkıntı yok. Bırak.
Tamam. Salıyorum.
Nur abi.
Hı.
Bak.
Sen bana şuradan köpek tutanı verebilir mi bir?
Köpek tutanı Şu köpek tutanı veriyor.
Hayvan da sakinleşti. Onun ağzını boğacağız bak.
Çek.
Ben sana ip vereceğim.
Şimdi çek.
Şimdi mi?
Arkadaki çıktın değil mi?
Hı hı. Şimdi çekiyor mu?
Çek.
Biz o hayvan ölmesin.
Tamam. Bunu doğaya mı bırakacağız, götürecekler?
Onu soralım. Sen sakinleşsin. Bırak da sakinleşsin.
Dur İsmail iki dakika.
Köpekler görmeden koyurun gitti. Hasan
Demir.
Tamam tamam gidiyorum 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 yavaş. Yavaş.
Hasan karşıya geç. Hasan düştü. Bak bak bak. Kenara geç. Şöyle geç hatta arkadaşın geçtiği yere geç. Bu tarafa geç.
Gel hocam buraya gel.
Bu tarafa gel.
Dur lan dur hırsızlığını yapma. Bak.
Bir dakika.
Tamam açıldı. Hadi sakin, sakin yavaş yavaş çıkalım.
Bir daha da gelmiyor.
Hadi oğlum.